Selam arkadaşlar, bu videomuzun konusu regresyona karesel polinom terimleri ekleme. Bu terimleri niye ekleriz? Nasıl yorumlarız? Bu meselelerden bahsedeceğiz. Karesel ya da yüksek dereceden açıklayıcı değişkenlerin modele dahil edilmesi, açıklayıcı değişkenlerin değerlerindeki değişmeyle beraber hareket eden kısmı modele dahil etmek istememiz. Çünkü açıklayıcı değişken ile bağımlı değişken arasındaki ilişki her zaman doğrusal olmayabilir. Yeniden ifade etmek gerekirse bir açıklayıcı değişken değişirken bağımlı değişken üzerindeki etkisi her zaman aynı olmayabilir. Karesel ya da yüksek dereceden polinom ifadelerinin regresyon denklemine dahil edilmesi, doğrusal regresyon analizi çerçevesinde doğrusal olmayan ilişkileri dahil ederek doğrusal olmayan ilişkileri yakalamış oluruz. Regresyon denklemine açıklayıcı x'in karesel terimini eklemek için ne yapıyoruz? Daha önce kullandığımız i'yi kullanıyoruz. Burada parantez içindeki ifade x'in karesini al. Ya da daha yüksek dereceden terimler, örneğin küpü, i'nın küpü almak istediğimizde benzer ifade kullanıyoruz. Örneğin burada gelin ilk önce nasıl karesel ve küpsel ifadelerin, polinom ifadelerinin regresyona eklendiğini görelim. Burada regresyonumuza ilk önce veri setimizi yükleyelim. Sonra burada ne var? Oda sayısı ve oda sayısının karesi değişkenleri var. Burada regresyonumuzu tahmin ediyoruz. Tahmin sonuçlarında oda sayısının etkisi ve oda sayısının karesinin etkisi burada tahmin edilmekte. Kübünü nasıl ekliyoruz? Kübü değil, yani benzer şekilde ekleyebiliriz ama burada mesela başka bir komutla da aynı tahmini üretebiliriz. Burada poly diye bir ifade kullanıyoruz. Oda sayısı değişkeninin ikinci dereceye kadar nesini al? Üstünü al. Yani burada room ve room kareyi şu ifadeyle de ne yapabiliyoruz? Regresyonumuza ekleyebiliyoruz. Bakın aynı sonuçları burada da ne yaptık? Ürettik. Aynı rakamsal değerleri.
Eksi 0.54 006. Şimdi de yorumuna bakalım. Burada oda sayısı değişkenine ait karesel terim eklenmekte. Oda sayısının ev fiyatları üzerine etkisini nasıl buluruz? Her zaman yaptığımız gibi o açıklayıcı değişkene göre nesini alıyoruz? Türevini alıyoruz. Bağımlı değişkenin oda sayısına göre türevini aldığımızda karşımıza çıkan ifade bu. Çünkü oda sayısı değişkenin x3 değişkeni ve x4'te de ne var? Oda sayısının karesi var. Oda sayısına göre türev aldığımızda karşımıza çıkan ifade. Artık oda sayısının bağımlı değişken üzerindeki etkisi sadece sabit bir değer değil. Neye bağlı? Değişkenin bizzati kendisine bağlı. Dolayısıyla oda sayısının belli bir değerini bilmeden ne yapamam? Bu değişkenin bağımlı değişken üzerindeki etkisini bulamam. Görüldüğü üzere oda sayısının ev fiyatları üzerine etkisi oda sayısına bağlı. Oda sayısı 2'den 3'e giderken oda sayısının etkisini bulmak için oda sayısı değişkenin olduğu yere 2 değerini koydum. Yani oda sayısı 2 iken bir birimlik artışın bağımlı değişken üzerindeki etkisini bulmuş oldum. O da neye eşit? Eksi 0.31. 5'ten 6'ya giderken ev fiyatları üzerindeki etkisini nasıl buluruz? Yine yukarıdakine benzer şekilde 5 koyarım oda sayısı değişkeninin yerine. Burada 0,05 buldum. Gördüğünüz üzere açıklayıcı değişken değiştikçe açıklayıcı değişkenin bağımlı değişken üzerindeki etkisi ne yapıyor? Değişiyor. Burada negatifti, burada pozitif. Oda sayısındaki artış başlangıçta ev fiyatlarını düşürürken belli bir noktadan sonra ev fiyatları üzerinde pozitif etkiye sahip. Bunun sebebi oda sayısının işaretinin negatif, oda sayısı karenin de pozitif olması. Yani bu U şeklinde bir ne ifade ediyor? İlişki ifade ediyor. Eğer tam tersi olsaydı, pozitiften negatife geçseydi, başlangıçta ev fiyatlarındaki artışlar, oda sayısındaki artışlar ev fiyatları üzerindeki pozitif etkiye, akabinde de negatif etkiye sahip olacaktı.
Bu da ters U şeklinde bir ilişki ifade ediyor. Bu noktaya biz ne diyoruz? Yani negatiften pozitife geçtiği noktaya ya da pozitiften negatife geçtiği noktaya dönüm noktası diyoruz. Dönüm noktasını nasıl buluyoruz? Bu noktalar bu ilişkinin tepe ya da minimum noktaları. Burada minimum noktaya tekabül ediyor. İlişki U şeklinde olduğu için. Ne yapıyoruz? O noktayı minimum maksimum bulmak istersek ne yapıyorduk? Birinci türevi aldıktan sonra sıfıra eşitliyorduk. Burada ne bulduk? Bu takdirde 4.4. Yani bu noktaya kadar 4.4 noktasına kadar ev fiyatları, pardon, oda sayısındaki artışlar ev fiyatları üzerinde düşüşe yol açarken bu noktadan sonra artışa yol açıyor. Bu videomuz burada sonlanmaktadır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.